Evet. Burası Adana Ceyhan. Mıstık Usta'nın yeri, petrol ofisi. Hastamız Diyarbakır'dan ambulansla İstanbul'a gidecek. Bugün akaryakıta 1,5 TL zam gelecek diye tam 3 saattir bizim hastamızı burada bekletiyorlar. Hastamızın yakınları bizi aradılar. Biz Mersin'den 20 litre mazotla gelmişiz. Şimdi ambulansa doğru gidiyoruz. Biz ne zaman bu hale geldik? Biz ne zaman bu kadar alçaldık? Ambulansa mazot vermiyorlar. Zam gelecek diye saat 12'yi bekliyorlar. Allah belanızı versin. Bizi bu hale getirenlerin de. Çek burayı. Petrol ofisi. Mıstık Usta.